Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Skyblock serimizin 5. bölümünde sizlerle beraberiz. Yanımda Barış ve Muhammed var.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu bölümde platformu tamamlayacağız. Ve bu arada Mami burada kar topuna devam ediyor.
Ben askerleri toplayayım.
Karları topluyor aynen.
<laughs> Devam devam.
Oo, bu ağaçlar bayağı büyümüş ha. Bundan bayağı bir sapling kazanırız. Ama biraz etrafını böyle büyütelim adanın. Hani saplingler falan yere düşmesin. Hani sorun yapmasın.
Yavaş yerler yaş. <laughs>
Aynen. Şimdi evet arkadaşlar,
Yerler yaş değil karlı.
bir günde 5 tane bölüm birden gelecek.
Onlar da
Akşama da çekeceğiz. Evet, 10'ar dakikalık olursa öyle oluyor. Ama hani diğerleri de uzun sürüyor. Hani böyle kısa kısa daha zevkli olur diye düşünüyorum.
ya bizim için güzel ama seyirciler için biraz kötü olabilir. Hani bir online izlemen çık, izlemen çık, izlemen çık, ona gir, çık, ona gir.
Aynen. Aynen.
Öyle o zaman vermedi.
Olmadı 5. videoya kadar yani 10'ar dakikalık çektik.
Yani siz beğenirseniz videoların zamanını aynı böyle 10 dakikalık kalacak ama uzun isterseniz, daha uzun olmasını isterseniz uzatacağız.
Aynen. Evet, mesela 5. bölüme kadar 5 dakikalık çektik. Yani isteğe göre 10 dakika, hani 10 dakikalık çektik. İsteğe göre hani 15-20 diye uzatırız. Hani şimdi upload ediyorum, bir de izlenmezse çok hani koyuyor insana. Bir de hani yani ekran kartım biraz düşük. O yüzden hani videolar falan görüntü kalitesi olarak hani fazla bir şey diyemiyorum.
Ben bitirdim buraya.
Bitirdin mi orayı?
Evet.
Oo.
Şu etraflarda.
Sen uçuyor mu bana mı öyle geliyor?
Ne?
Uçuyor mu bana mı öyle geliyor?
Ne uçuyor mu?
Ha, Game mode'da falan değilsin değil mi?
Yo.
Ha, iyi. Sanki koşuyordun herhalde, uçuyormuş gibi geldi.
Heh.
Evet arkadaşlar.
Koşunca uçuyor anlamına mı gidiyorum burası sende?
Bilmiyorum, böyle zıplıyordum falan. Mami sen de biraz konuş ya. Senin yenisin zaten.
Kar topluyorum ya dur.
<laughs>
Tamam bir
Ha şey.
Kartopu savaşı yapacağız bu arada arkadaşlar da. Ben galiba PP kapadım. Bu arada icatlar serimin hani bu arada izlenme geliyor mu gelmiyor mu ona hani dikkat etmiyorum. Hani yorum atarsanız devam edin seriye falan diye. Hani devam ederiz. Bu arada klan, hani yeni klanımızın adı Founder Games. Bunu da hani belirtmek
Yakala Barış. <laughs>
Ya yanlış şey yaptım ya.
istedim. Ne yaptın?
Of. O hani şu taş neydi şunun ismi ya? Unuttum. Ondan yapacağıma gittim şey yaptım. Kırık taş basamak yaptım.
Hadi kar topu savaşı yap. <laughs>
Aa. <laughs> Neyse, kasıyoruz burada ben.
Hem de abi bir tane de değil ha. 1, 2, 3, 4 stack.
4 stack.
Hmm.
Oha.
Bir bardak su içiyoruz ha.
Evet, bu arada aradaki sesten dolayı özür dilerim.
Geçin.
Ablam yeğenimi çağırıyor. <clears throat> Neyse.
Aha aşağı düşüyordum ha.
Kaçın da kaçın taş geliyor.
Taş geliyor.
1, 2, 2.
Evet.
Hop tamam şunu.
Bakalım ben biraz cobblestone kastım. Gerek var mı cobblestone'a?
Ya abi şu ineklerin yerini şuraya ben yapıyorum şimdi de buraya koyalım onları.
Bu bayağı kar olmuş ha. 14 tane snow, bir de snowball var burada.
Ya ne diyorsun sen?
Bu akşam oluyor. Buraya torçlandırmamız lazım. Biraz odun kömürü yapacağım ben. De şu ağacı kırmam lazım mı? Bakayım mı? Chest'te vardı galiba mı?
Ağaç koydum ben oraya.
Ben şurayı şöyle yapayım.
Ağaç da dönüştürülmüş yani. Dönüştürülmemiş olması lazım.
Ha.
Dönüş.
Girdilerse ben onların ağzını.
Bu odun kömürü işi biraz sen nasıl diyeyim, tuhafıma gidiyor benim. Hani tam anlamıyorum odun kömürü nasıl yapılıyor falan.
Çekil bırak keseyim ben.
Yani odunla odun yani dönüştürülmemiş odunu falan yakıyorsunuz. Neyse bu kadarlık şimdilik idare edelim. Şuradan şöyle. Bu arada furnace'imizi daha yeni yaptık arkadaşlar.
Al lan.
Abi ben kavuşamıyorum ha.
Buraya bak buraya.
Nereye koydum onu?
Murat. Murat. Bak bak.
Bir dakika. Heh. Hepsini kırmadın değil mi ağacın?
Yok ya. 5 tane.
Ha, iyi. O ağacın üstüne çıkmayı deneyeceğiz de bana gelmedi o şey. Bu arada bunun ilk defa yanı şeklini görüyorum.
Bu ağaç nasıl büyümüş lan?
İki tane yan yana dikmiştim böyle.
Aa karpuz bitmiş.
Evet, karpuz da büyümüş bu arada, ben fark etmedim onu. Uf uf uf.
Biraz daha büyüsün, ben bunu yiyorum vallahi. Bu 5 tane karpuz çıktı.
Bence yeme, bence yeme. Ya da bence yemesek mi? Biraz tohum al. Tohumunu al biraz. Çekirdeğini.
Mami.
Hop!
Ben
Ses geliyor.
Mami nasıl bakıyor öyle? <laughs>
Gerçekten karpuzun rengi de çok güzel görünüyor bu texture pack'te.
<laughs>
Dur ben bunun birini şey yapıyorum. Mami al birini al.
<clears throat> Bana da verin bir tane ya.
Hadi acıdım al.
Bir tane bana.
Oğlum 2 tane kaldı.
Ben aldım. Ben aldım.
onu zaten sen aldın ki Murat.
Al sana tohum bunu.
Ben aldım. Ha, bir tane veriyor ki ya. Bunu harcamaya bence değmez arkadaşlar.
Bir tane vermedik ki şey.
Şimdi şuradan tık tık sesler geliyor. Ona da tav oldum. Ses geliyor değil mi size? Bu arada odun kömürü oldu. Bakayım torç yapmayı deneyeceğim.
Nereden geliyor ses?
Ama bilmiyorum ki bizim evin Wooden Sword.
Hadi oğlum çabuk akşam. Sabah olmuş.
Aynen sabah olmuş. Akşam olmuyor muydu az önce?
Kim yaptı sabah?
Ben yapmadım. Mami sen?
<laughs> Ben nereden bileyim oğlum.
Yapmış, kimse yapmamış. Şu inekleri verin bana.
Evet, 4 tane torcumuz oldu bu arada. Ben hemen şöyle güzel yerlere yerleştireceğim.
İnekler nerede? İnek, tavuk.
Ya kır şurayı. Kaç. Heh.
Ve hala kar var lan.
Şimdi 1.
Torcu koysan.
Tam karşısına da şuraya koyayım. Şimdi akşam olmadan tam belirleyemem ama 4'er tane yaparsam, bir tane de şuraya yapsam şöyle. Şöyle. Ha. Şuraya bir çit kapısı ayarlayabilir misin?
12 tane koydum bir de ya.
Sen burada dur Murat, çıkmasın. Orada dur, ben çit kapısı yapıp geliyorum.
Şşt, çıkmayın ha. Çıkmayın. Oğlum ineklerin rengi de güzel görünüyor ha. Bu tekstür pekle. Melon seed var burada. Onu da dikelim hemen. Of, tav oldum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın bu sesten dolayı ama. Gidip şimdi de konuşacağım yani.
Lan yine abi baksana ne yaptım ya. Çekil. <laughs> Çekil çekil. Çekil lan.
Çekileyim. Çekildim. Güzel. Çok mantıklı bir şey yaptın. Kaç tane yaptın?
İki tane.
Sorun değil o zaman. Odun en azından bende var bak bayağı bir odun. Hemen dönüştüreyim hatta diyeceğim de. Torch için biraz harcayacağım. 2 tane yapsam.
Oğlum çıkmasınlar oğlum, ben aşağı düşerler sonra hiç yapamıyoruz.
Ay ay ay, tutun onu bari, sen tutsan onu.
Oğlum ben şey yapıyorum, çit kapısı.
Ben de o zaman.
Bitir onu.
Mami sen ne yapıyorsun şu an?
Bilmiyorum, takılıyorum ben burada.
Şimdi ben de şuradan tutayım, kaçmayın ha. Bir tane kartopu atayım mı lan? Au.
Sana kartopu atıyorum şuradan. <laughs>
Bana sen neredesin?
Arkandayım.
Ben seni neden göremiyorum? He. <laughs> Sen ağaçtaki saplingleri toplasana ya Mami.
Çekil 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 çekil.
Tamam çekil.
Barış.
Güzel durdu ha.
Evet. Güzel arkadaşlar. Texture pack'le de gerçekten hoş durdu bence.
Burada normal şeyle daha güzel.
Boşluk da kalmadı yani. Güzel durdu, yapıştı.
Oğlum şunun çitin üstünden atlayabilsek bir de var ya, güzel olurdu.
Maalesef atlayamıyoruz. Bu arada biz neden buğday ekmiyoruz? Hani buğday yapmıyoruz.
Buradan şey gitti.
Buraya iki tane çit kapısı yapsak olur mu? Belki hani girerken falan kaçarlar diye.
Oğlum ben o kadar şeyi nereye koydum lan?
Barış.
Oğlum benim şeyler yok. Lan.
Neler yok?
Abi bende şey vardı.
Ne vardı?
Böyle ne diyeyim, çapa falan vardı bende.
Çapa mı?
He.
Bilmiyorum. Bende bir tane çapa var. O da zaten canı çok az. Hani yarıda.
Tamam ben yapıyorum çapa.
Bu arada kaktüsleri buraya yapmışsın. Bana çarpıyor. Böyle bir tarla yapalım. Farm yapalım mı bu bölüm? Ve ben süreye bakıyorum. 8 dakika olmuş. Bu videoyu da burada bitirelim istiyorsanız. Hani bir dakika daha şöyle şu saplingleri toplayayım ben. Çiftliğimizi yaptık.
Al, yere düştü bak. Ulan.
Aynen, saplingleri toplayalım bence.
Al.
Düşmesin. Evet arkadaşlar.
Ya bu inekler orada ölecek yalnız ha, orayı videoyu kapatalım.
Bu bölüm nasıl yani?
Kapattın mı sen videoyu Murat?
Şu an hayır kapatmadım ve 9 dakika geliyoruz.
Tamam videoyu kapatalım Murat. Tamam anlatayım ben şimdiden.
Evet.
Şuradan ben şöyle şu yeşil çimenlikten normal sadece şeyle çimen götüreyim şu içeri doğru.
Evet.
Orada inekler çünkü ölecek burada, o yüzden.
O zaman inekleri çıkaralım, ayrı bir bölüme alalım. Şöyle bu tarafta doğru.
Hayır hayır, sadece çimen götürmemiz lazım. Çimen yiyorlar ya.
Tam inekler düşecek ya.
Ha?
İnekler düşecek ya, o yüzden diyorum.
Düşmez ki.
Ha, o zaman neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Gelin arkadaşlar beraber hemen bitirelim.
Bay bay. Hadi hadi hadi, hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz hızlı oldu.
Bay. Benim boğazım yanıyor.
Bu bölüm de burada bitiyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Siz de hoşça kalın deyin ya.
Hoşça kalın.
Bakalım.
Hadi görüşürüz.